Biz bu dünyada neden beden kisvesine bürünüp yaşam sürüyoruz hocam? Allah razı olsun. Bunu çok kez anlattık Mehmet. Bu senin söylediklerin bu sitede efendim arama motoru var. Oraya girdiğin zaman orada envai çeşit bu soruların karşılıklarını bulursun. Ama ben sana burada kısadan anlatacağım. Kısadan. Yani mevzuları öz öz cümle cümle anlatacağım. Fazla derinlemesine girmeyeceğim. Allah-u Teala zatının bilinmesini murad etti. Lahut aleminde ruhlarımızı yarattı. Derinlemesine girmeyeceğim cümle cümle. Zatının bilinmesini murad ettiği için zatından bir cüz'i olarak bizleri yarattı. Yani ruhundan bir cüz'i olarak verdi. Ve bütün yarattığı ruhların karşısında sizin Rabbinizin benim dedi. Sizin Rabbiniz benim dedi. Orada ruhlar üç kısma ayrıldılar. Sağcılar, solcular ve mukarrebin sınıfı. Ve küntü mezbacen selase, üç sınıf. Ve eshabül meymeneti ma ashabül meymene, sağcılar. Ve eshabül meşemeti ma ashabül meşeme, solcular. Ve sabı güne sabı güne ülaikel mukarrebin fi cennetin naim dediği mukarrebin sınıfı. Orada solcular Allah'ı inkar ettiler. Zatına benzettikleri için, kendilerine benzettikleri için Allah'ı inkar ettiler. Bu durumda Allah-u Teala bütün yarattığı ruhlarla ahitleşti. Ahdi kendilerine kader oldu. Bu durumda kişilerin arzu ve istekleri, muratları kendilerine kader olunca onların ne yapacaklarını biliyor. Direkt onları cehenneme ve cennete sokmuş olsaydı onlar şöyle söyleyeceklerdi. Bizi gayb olan bir aleme gönderseydin, bize peygamberler, kitaplar gönderseydin, biz sana orada çok güzel ibadet ederdik demeyesiniz diye diyor. Biz bu alemleri yarattık. İşte Allah eksik sıfattan münezzeh. Kimse ona sorgu sual soramayacak. Allah'ın Allah'lık sıfatı. Bizi beden alemine soktu. Esfele safilin olan dünyaya indirdi. Aşağıların aşağısı olan dünyaya indirdi. Hadi o bir meydan. Şimdi zatının görünmediği, gayb bir alem dediği bu mülk aleminde Bizim geçmişte hafızamızda yani ruhumuzda nelerin olduğu kayıtlı. Kayıtlı. Ama bir bilgisayara bir şifre verip de o mevzuyu, o bilgileri görmediğin, görmesini istemediğin yeri şifrelersen, o şifreyi vermeden o bilgisayar sana o görülenleri, yazdıklarını vermez. O mevzuları vermez. İşte bizi de Allah-u Teala sıfırdan başlatmış, oraları kapatmış. Bu durumda eğer derecen yüksekse nefsini ıslahla, gerisin geri huruç yapmak suretiyle, çıkış yapmak suretiyle nefsi emare, nefsi levvame, nefsi mülhime, nefsi mutmainne, nefsi raziye, nefsi marziye denen olaylarla bu manevi alemleri seyredebilirsin, görebilirsin. Eğer göremezsen ölüm anında göreceksin. İzâ belâtel hüküm, can boğaza geldiği zaman diyor. Hîne yezum tenzirün, hadi onu geri çevirseniz ya. Siz mi ona kudretinizle yakınsınız yoksa biz mi ona kudretimizle yakınız diyor. Onlar bizi bir daha geri gönder bak sana nasıl ibadet edeceğiz derler. Biz sizi bir kez değil birkaç kez daha geri göndersek siz yine aynı işi işlersiniz diyecek. İşte bu durumda Allah-u Teala eksik sıfatlardan münezzeh olduğu için bizi dünya alemine getirip sıfırdan başlatıp bizim nasıl bir insan olduğumuzu ahiret aleminde daha evvel de vermiş olduğumuz ahdin senaryosunu artist olarak dünyada oynatır. İşte sen busun der, damgayı yersin, ona göre muttaki yahut şaki olarak ahirete intikal edersin. Evet. Öyle değil mi Ahmet? Öyle. Mehmet, anlaşıldı herhalde.